Merhabalar. Tek Pota Lise Basketbol Turnuvası grup maçları ODTÜ Geliştirme Vakfı Okulları Özel Elvankent İpucu Anadolu Lisesi karşılaşmasına hepiniz hoş geldiniz. Karşılaşmamızın hakemleri Sudenaz Tuncel, Bumin Güçlü. ODTÜ'de 2 numara Kaptan Cem, 1 numara Mehmet Tunç, 3 numara Tunç, 4 numara Yalın. Özel Elvankent İpucu Anadolu Lisesi'nde 1 numara Kaptan Erdem, 2 numara Mert, 3 numara Yiğit Güney, 4 numara Cemal Efe, 5 numara Mehmet Şükrü. İki takıma da başarılar diliyorum. Evet, karşılaşma başladı. Erdem perdeyi kullandı şimdi Mehmet. Potaya gitti. İlk sayı Elvankent İpucu Anadolu Lisesi'nden. Şimdi Yalın bıraktı topu Cem. Atışını kullandı. İsabet yok. Cemal'de kaldı top. Cemal. Karşısında Mehmet var. Cemal top kaybı geldi. Şimdi Mehmet Tunç perdeyi kullandı. İki sayılık atışı isabetli değil. Hücum reboundu gelmedi.
Erdem fake'ini verdi şimdi. Cemal'in perdesini kullandı. İçeri girdi. Dışarı çıkardı topu. Mehmet'in atışı isabetli değil. Şimdi Mehmet Tunç içeri girdi. Turnikesi isabetli. 1-1. Mehmet içeriye mükemmel bir asist. Erdem Gümüş bitiren isim 2-1. Şimdi Mehmet. Mehmet'ten 2 sayılık atış isabetli. Cemal Efe aldı topu. İçeri girmeye çalışırken turnikesi isabetli. Şimdi Cem. Karşısında Cemal var. Cem 2 sayılık atışı, blok geldi. Erdem. Mehmet karşısında içeriye indirdi şimdi. Mehmet atışını yaptı, isabetli değil. Cem Biçer. Şimdi içeriye girmeye çalıştı Cem. Ters turnikesi isabetli değil. Cemal. Cemal'in 2 sayılık atışı isabetli. Yalın. Şimdi Mehmet. Mehmet karşısında adaşı var. Geçti. Atışı isabetli değil. Şimdi Cemal Efe. İçeri girdi. Turnikesi. Onda isabet yok. Hücum reboundu alamadı. Şimdi Cem. Cem içeri girerken faul var. Cem Biçer servis atış çizgisinde isabetli. Şimdi Mehmet bıraktı topu Erdem'e. Erdem içeri girdi. Turnikesi isabetli. Yalın. Cem 2 sayılık atışı kullandı. İsabet yok. Erdem. Şimdi Mehmet. Mehmet. Hücum devam edecek. Mehmet. Cemal Efe oynadı. Cemal içeri girdi. Turnikesi isabetli değil. Kendi hücum reboundunu aldı. Tekrar atış isabetli. Mehmet. 2 sayılık atış isabet yok. Cemal'de kaldı rebound. Şimdi çıkardı. Mehmet Şükrü'nün atışı isabetli. 2 sayılık isabet. Tunç'tan 2 sayılık atış isabet yok.
İpucu Lisesi'nin hücumu devam edecek. Cemal Efe. Cemal Efe faul var. Cemal atışını kullandı. İsabetli değil. Topu tipleyemedi Mehmet. Bu sefer iki hücum reboundunu da değerlendiremedi. Şimdi Mehmet Tunç. İçeri girdi Mehmet. Dışarı Tunç'a çıkardı. Tunç'un iki sayılık atışı isabetli değil. Erdem. Cem karşısında Erdem. Ayağa kaydı. Şimdi içeriye doğru girdi. Turnikesi isabetli. Ayağının kaymasını fırsata çevirdi. Şimdi Mehmet Tunç. İki sayılık atış. İsabet var. Mehmet. Erdem. O da atışını kullandı. Cemal hücum reboundunu aldı. Top dışarı çıkıyor. Cemal Efe. Mehmet top istedi. Şimdi Mehmet'i buluşturdu topla. Arkası dönük Mehmet. İçeri girmeye çalışıyor. Tekrar Cemal. İki sayılık atış isabetli değil. Erdem'de kaldı top. Erdem. Şimdi Mehmet. Ters turnikesi isabetli. Cem. Mehmet. Mehmet içeriye kat etti. Atışı isabetli değil. Şimdi Mehmet Şükrü. Mehmet Tunç'un el üstünden atışı isabet var. Fark 6'ya çıktı. Cemal Efe. Çekbol oyun tekrar başladı. Cemal içeriye kat etti. Faul mü? Şimdi Cem. Turnikesi isabetli Cem'in. Mehmet Şükrü. Cem var karşısında, içeriği zorladı. Ayağa kaydı. Şimdi Cem Biçer. İki sayılık atış isabetli. Mehmet. Ondan da iki sayılık atış isabetli değil. Cem. Çıkardı topu. Atış isabet yok. Yiğit.
Perdeyi kullandı Yiğit. Mehmet'e çıkardı topu. Tekrar Yiğit. 3 saniye 2 sayılık atışı isabetli değil. Yanında kaldı top. Mehmet. Karşısında Yiğit var. Şimdi pasını verdi. Cem Biçer. 2 saniye Cem yine kaydı ve hücum süresinin sonuna geldik. Şimdi pasını bıraktı Mehmet'in ters turnikesi. Çek bolla oyun tekrar başlayacaktı. Bu yüzden sayı geçersiz. Yiğit Güney. Yiğit içeri girerken pasını çıkardı. Mert'ten 2 sayılık atış isabetli değil. Mert kendi reboundunu aldı. Şimdi pasını çıkartmak istedi. Dışarıya çıkardı. Yiğit'in 2 sayılık atışı. Bunda da isabet yok. Mehmet tekrar Yiğit. Döndü şimdi. Pasını güzel verdi. Bir pas daha pota altında. Mehmet döndü. Atışını yaptı. İsabetsiz. Faul var. Tunç. Evet, Cem serbest atış çizgisinde. Atışını kullandı. İsabetli değil. Hücum reboundunu Mehmet aldı. Top kaybı geldi. Mehmet Tunç. Cemal karşısında. Şimdi Cem. Cem içeri girerken faul bekledi. Oyun devam ediyor. Mehmet Tunç'un 2 sayılık atışı isabetli değil. Top Cem'de kaldı. Cem Biçer içeri girdi. Dışarı çıkardı topu. Mehmet 2 sayılık atış. Bunda da isabet yok. Top yalında kaldı. Tekrar Mehmet. Şimdi Cem. Cem faul geliyor. Şimdi Mehmet. Mehmet. 2 sayılık atış geldi. İsabetli değil. Mehmet Şükrü'de kaldı top. Şimdi Cemal. Cemal içeriye girmeye çalışırken faul geliyor. Tunç Kumtepe. Faul yapan isim serbest atış çizgisinde olacak Cemal.
Cemal atışını kullandı, isabetli. Şimdi Tunç'tan direkt bekletmeden 2 sayılık atış. İsabetli değil ama hücum reboundu çıktı. Mehmet. Tekrar Tunç potaya kat etti. Turnikesi isabetli değil. Topu çelen Yalın. Mehmet. 2 sayılık atış. Bunda da isabet yok. Mehmet Şükrü. Şimdi Cemal. 2 sayılık atışını kullandı, isabetli. Cemal Efe Kılıç. Şimdi 3 sayılık atış. Pardon, 2 sayılık. Onda da isabet yok. Yiğit, Cemal, Mehmet. Şimdi ters turnikesi isabetli. Efe. Mehmet. Faul var. Mehmet atışını kullandı, isabetli. 16-10. Şimdi Mert'in hücumunda blok vardı. Mehmet atışını kullandı. Farkı 4'e indirdi. Tunç. Yiğit. Top kaybı geldi. Mehmet. Mehmet içeri kat etti. El üstü atışı isabetli. Fark 3. Şimdi Yiğit. Mert. Mert içeri girerken faul var. Mert Alp Öğüt serbest atış çizgisinde. Mert atışını kullandı, isabetli. 17-13. Şimdi Mehmet Tunç'un 2 sayılık atışında isabet yok. Cemal aldı reboundu. Cemal 2 sayılık atış isabetli değil. Top Yalın'da kaldı. Mehmet 1-2 sayılık atış daha isabet yok. Şimdi Cem, o da atışını kullandı. Onda da isabet yok. Erdem. Erdem, Cem var karşısında. Erdem içeri kat etti. Turnikesi isabetli. Şimdi Cem Biçer. Bıraktı topu Yalın.
ODTÜ hücumu devam edecek. Mehmet. Mehmet içeri girmeye çalıştı Cemal karşısında. Turnikesi isabetli değil. Şimdi Cemal. Cemal içeri girdi. Faul mü? Evet. Cemal atışını kullandı, isabetli. 19-13 oldu skor. Şimdi atış isabetli Mehmet Tunç. Cemal. Erdem'e bıraktı topu. Erdem. El üstü atış isabetli ve maçı kazanan İpucu Anadolu Lisesi.
Yürüme. Gidelim gidelim. Golü gösterince arkadaşlar 20 yapın. Yanlış yaptın. Tamam.